Yıldır bu hastanenin önündesiniz.
Yedi, yedi yıldır evet.
Yedi yıldır.
Acil doktorlarını duydum. İki aya kadar burada kimse kalmayacak dediler. En azından acil kalsa, birer poliklinik kalsa daha farklı olur, daha güzel olur. Hiç olmazsa aciliyetler giderilir yani.
Ee, şimdi ne yapacaksınız? Gidecek misiniz buradan, duracak mısınız?
Biz satmayacağım ben, kapatacağım. Kapatacağım başka, yani kime satacağım ben? Koronadan önce üç yüz elli simit satıyordum. Şimdi yüz yirmi satamıyorum. Tamam mı? Şehir hastanesi açıldı. Yüzde altmış oraya kaydı. Yüzde kırk burada kaldı.
Hı hı.
Koa rahatsızıyım.
Hı hı.
Sigara kullanıyorum. Bırakamıyorum. Günde iki üç defa acile geliyorum. İki üç gün sonra yatırıyorlar. Bir hafta beş gün veya sekiz gün yatıyorum. Çıkıyorum iki gün sonra tekrar yine yatıyorum.
Şimdi ne yapacaksınız peki? Nereye gideceksiniz?
Valla Adana'da bir kız kardeşim var. Oraya gitmeyi düşünüyorum ama yol sekiz on saat. Ona da nefes olayım yetmiyor.
Peki sırf yani burası yakın olduğu için buraya geliyordunuz. Sırf bu yüzden mi Adana'ya gideceksiniz?
Aynen.
Çünkü siz haftada bir gün geliyorsunuz.
Araştırma. Araştırmaya gittim, kabul etmiyor. Sen diyor sigara kullanıyorsun. Biz diyor tedavi ediyoruz, sen bozuyorsun haklı olarak. E, ben de bırakamıyorum laneti. Böyle çilesini çekiyorum hocam.
Ben hani hastanenin bütün binalarının yıkılması gerektiğini düşünmüyorum. Ee, yani buradaki prefabriklere kadar hepsine yıkım kararı çıkarmışlar. Bize bir bilgi verilmedi ama söyledikleri bir buçuk sene içinde yaparız dediler. Ama ben e, araştırdım. E, yirmi bir e, ne zamandı? yirmi bir Ekim'de bir ihale yaptılar, proje ihalesi. Proje ihalesinde iki yüz seksen gün sadece projenin çizimi için süre vermişler. Yani ama şu anda da araştırdığım kadarıyla yapılan ihale sonuçlanmamış. Yani bir karar yazılmamış, sözleşme de imzalanmamış. Yani henüz sonuçlanmamış. Onun için de benim öngörüm sadece projenin sonuçlanması bir sene sürecek. Sonrasında da e, inşaatın ihaleye çıkması, yapılması, ben iki bin otuzdan önce biteceğini düşünmüyorum.
Peki taşınacak mısınız?
Büyük bir ihtimalle evet. Çünkü beş sene burada kalaraktan devam edemem. Tabii ki çok fazla maliyet getirecek. Sonuçta her şeye sıfırdan başlayacağım. Ben yirmi senelik eczacıyım burada. Bu mahalledeki bütün esnafı tanıyorum, ç-, yaşayan insanları tanıyorum. Ama, e, gittiğim yerde yeni bir eczacı gibi sıfırdan başlamış olacağım. Bizim bir de şöyle bir sorunumuz var. E, ilçe ya da il değiştirdiğimiz zaman tekrar geri gelemiyoruz. Yani ben atıyorum Kepez'e gidersem Geri buraya Muratpaşa'ya gelemiyorum. Ki ben eski eczacı olduğum halde gidebiliyorum. Yani yeni, yani bu hakkı olmayan eczacılar da var. O yüzden hani çok net de bir yerimiz de yok. Yani sadece mağdur olan biz de değiliz. Personel de mağdur. Çünkü hepsinin tayin yazıları gelmiş. Çok değişik yerlere göndermişler. Ee, hepsinin işte bu civarda evi var, çocuğunun okulu var. Yani herkesin kurulu bir düzeni var. Onlar da çok mutsuzlar. Yani sadece esnaf olarak düşünmeyin, hastanede çalışan insanlar da mağdur bu durumda.
Yenilenmesi adına açıklama yaptılar. Tabii ki bu bizim için çok sevindirici. Özellikle Üçgen Mahallesi'nde olması bu mahallenin ve şehir merkezinde olması e, bu kentte yaşayanlara inanılmaz kolaylık sağlıyor sağlık yönünden. Aşama aşama yenilenebilir yani hastanemiz. Neden e, hepsi birden yıkılıp da yani yeniden yapılacak? Kaç sene sürecek bu? En basit bir inşaatın bile başlama bitme süresi yirmi dört ay. Ki hastane öyle küçük bir işte daire site yapılmayacak sonuçta. Mahallemde yaşayan yaşlı e, hastalarımız, e, bunlar e, diğer uzak hastanelere nasıl gidebilecek? Herkesin bir yakını, hani evlatları aynı şehirde yaşamıyor. E, çok zorda kalanları ben burası bu hastane yakın diye inanın kendim ya da azalarımdan bile rica edip hastaneye gönderiyordum. Hastanede bir işim vardı, sağlıkla ilgili bir işte bir randevum vardı. Şehir hastanesine gittim. İnanın sabahtan beri ben muhtarlığıma gelemedim. Benim gibi bir sürü insan var. Yani gününün yarısından fazlası yollarda ve hastanede geçecek. Ama bu Atatürk Devlet Hastanesi'nde böyle bir şey yoktu.